İnsanların ar damarı ne zaman çatlar biliyor musun? Birinin gözyaşlarına sebep olduğu halde hiçbir şey olmamış gibi davrandığında. Nasipse gelir Çin'den Yemen'den, nasip değilse senin olsa bile kayar gider elinden. Allah'ım görünür görünmez her türlü kaza beladan bizleri koru. Amin. Kim diyorsa ki benim her şeyim tamdır, bilin ki o insan gerçekten hamdır. Yolun başında üzdüler diye üzülme, yolun sonunda hesap soracak Allah, Allah var. Ne güzel bir sermayedir dostun duası. Allah hiçbirimizi bu güzel sermayeden mahrum bırakmasın. Dost olanlara, dostça kalanlara, dostundan güler yüzünü ve duasını esirgemeyenlere selam olsun. Ben Ömer Hançeri, Rabbim dualarımızı, dileklerimizi, yüreğimizden geçen o iyi niyetlerimizi kabul buyursun inşallah. En güzel ve en hayırlı duadır bir dostun bir dostuna ettiği dua. Sizler de inşallah o mübarek dualarınızda bu garip kardeşinizi unutmayın inşallah.